Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün herkesin bildiği ama çoğunuzun yapmadığı bu taktikle nasıl her ay en az 80.000 cevher kasabileceğinizi anlatacağız. Çok güzel bir taktik ve yani bildiğiniz halde çoğunuzun yapmadığını biliyoruz. O yüzden belki bu video birazcık çoğunuzu gaza getirirse çok güzel olur. Çünkü yani cevher biliyorsunuz oyundaki en önemli şey aslında. Çünkü paket açmamızı sağlayan en güzel şey.
Aynen öyle.
Her gün 3000 açmak, o zevk falan. Diğer cevherli paketler şu anki Ballon d'Or örnek mesela çok da güzel oluyor. Umarız birazdan anlatacaklarımız sayesinde herkes bunları yapmaya başlar ve güzel bir şekilde paketlerini açar diyoruz şimdiden. Ve tabii ki birazdan anlatacaklarımız için like'larınız çok ama çok değerli bu video için. Ve herkes like'ları göndersin, <coughs> coşsun, yorumlar, hype'lar, her şey gelsin bu videoya ve bunlar yapıldıysa bu önemli videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir videomuza. Evet, bugün ne yapacağız? Hepimizin bildiği ama çoğu kişinin yapmadığı muhteşem cevher kasma taktiğini anlatacağız. Şimdi bunun için ne yapalım hocam? Direkt olarak oynaya gelelim.
Gelelim.
Şimdi oyuna geldiğimizde gördüğünüz gibi direkt olarak karşımıza çıktı. Şimdi biliyorsunuz bu EA Division Rivals'ı bayağı bir önce değiştirdi. Ve artık bu değişiklik sayesinde FC şampiyon olmak aşırı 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 kolay. Önceden bir zorluğu vardı, uğraşan çıkıyordu. Her modda hem teknik direktör hem karşı atak hem tek tek. Bir özellikle teknik direktör modunda çıksanız bile ilk 8000 kişinin içinde kalmanız lazım oluyordu.
Çok zordu.
Sıralama o da bayağı bir zordu, bayağı bir uğraşmanız gerekiyordu. O yüzden bayağı zordu. Şimdi ama bu yaptıkları değişiklikler sayesinde ne oldu? İyice kolay. Artık nasıl söyleyelim? En yüksek genden 5-6 gen düşükler bile karşı atakta teknik direktör modunda FC şampiyon çıkabiliyor. Şimdi ve bu geçişte beraber ne yaptılar? Bunlar ilk baştan buraya 3 farklı yıldız seviyesi eklediler. Bir normal FC şampiyon yapmışlardı. Bir 20 yıldız yapmışlardı. Bir de 50 yıldız yapmışlardı. Ama geçen ne yaptılar? Şimdi görüyorsunuz 10 yıldıza ödül var. 20'ye var. 30'a var. 40'a var. 50'ye var. Bunlara ödüller eklediler. Şimdi bu ödüllerde öyle güzel ödüller var ki. Görüyorsun şimdi o hepsinin de aynı bu ödüller. Hani 3 klasmanda da aynı. Hangisine bakarsınız. Bakın hepsi aynı. Burada görüyorsunuz ne var? En önemli ödül 10.000 cevher. Hatta şekil şükür olsun diye 9999 yazmışlar. Gelelim 20. ödüle. Burada görüyorsunuz bir isimlik var. Bu animasyon şeyi var. Onunla beraber Mascherano şeyi var. Derece fişi var. 30'a gelelim. 30'da forma var bir tane. Çok önemli değil. 40'a geldik. 40'ta bir tane daha 10.000 cevher var. Kaç yaptı? 20.000 cevher. Yani karşı atakta, teke tekte veya teknik direktör modunda hangisinde olursa olsun 3 modda da eğer 40 yılda çıkarsanız Haftalık ödüller ve diğer yükselme ödülleri hariç sadece 40 yıldıza ulaşana kadar 20.000 cevher kasıyorsunuz. Bize gelelim mesela, geri gelelim hocam. Gördüğünüz gibi biz mesela Pogba hesabında karşı atakta 50 yıldız. Teke tekte 30 yıldızız ve teknik direktör modunda 50 yıldızız. O hepsine olduk. Bir tek teke tek aç, diğerlerinin hepsine maksimuma ulaşmış olduk. Yani bu ne demek oluyor? Buradan biz şu Pogba hesabında gördüğünüz şu 3 tane seviyeye ulaştığımız için buradan biz 50.000 cevher kastık. Hatta teke teke tıklayalım hocam. Teke tekte de gördüğünüz gibi 34 yıldız şu an. Onda da 40 yıldız olduktan sonra oradan da bir 10.000 cevher daha gelecek. Ve ne olacak? Toplam buradan 60.000 cevher kasmış olacağız. Sadece bu yükselme ödüllerinden.
Ve sadece bir ay içinde.
Bir ayda bu da. 4 hafta biliyorsunuz etkinlik boyunca 40 yıldız olduktan sonra biliyorsunuz.
Yani etkinlik boyunca. Aynen.
Yani olay şu. Bu olayı hepiniz biliyorsunuz ama çoğunuz yapmıyorsunuz.
Evet.
Özellikle yüksek genli olanlar da yapmıyorlar. Bu olayı zaten bu olayı yapabilmek için 40 yıldız olabilmek için şu an için düşündüğümüz zaman mesela atıyorum karşı atakta bir en az bir 116 gen olmanız lazım. 100 karşı atağa gelelim hocam.
O adam hangisindeydi? Karşı takımda mıydı? Bakın bir rakip var.
Şimdi tıkla gel.
Geldik.
Al, mesela şu 110 115 tıkla ona.
Timo'ydu galiba. Timo. Bakın adamı izleyin şimdi.
115 gen adam 40 yıldız.
Görüyorsunuz.
Değil mi?
Uğraşmış yapmış.
115 gen adam 40 yıldız. Hah, bu da böyle kadrosu var. Hadi bu tek tek kadrosu da bu adam 116'dır.
Hadi 116 vardır belki.
Evet.
Ve yapmış görüyorsunuz.
Evet, 40 yıldız yapmış adam gördüğünüz gibi. Yani olay çok basit. Buradan yapmanız gereken her ay hem karşı atak hem teke tek hem TD modunda en az hepsinde onar yıldız olsanız hepsinden 30.000 toplam cevher geliyor. Eğer gidip de birkaç tanesinde bir ya da iki tanesinde ekstradan 40 yıldız yaparsanız toplam en az 50.000 cevher kasarsınız. Hatta <clears throat> biliyorsunuz burada haftalık ödüllerimiz var. Ve haftalık ödüllerden de şu an mesela atıyorum toplam yaklaşık 6.000 cevher geliyor.
Evet ve bir ay içinde mesela bunu 4 kere yaşıyorsunuz.
AFC şampiyon olduktan sonra. Bir ay içinde bunu da 4 kere yaşıyorsun. Yaklaşık buradan hani ilk hafta AFC şampiyon ödülü almıyorsun ya.
En az 20 ya.
En az 20.000 cevher alıyorsun buradan da.
Evet.
Yani bu Division Rivals modu öyle bir hale geldi ki bir ayda sana en az 80.000 cevher, 70.000 cevher kastırabilecek bir mod haline geldi. Şimdi burada diyebilirsiniz karşı atakta falan uğraşmak çok zor, bilmem ne bilmem ne. Karşı şimdi hani zaten hepiniz nasıl oynanacağını biliyorsunuz ama biz yine anlatalım. Karşı atak tamamen genin varsa kazanma ihtimali çok yüksek. Ama tabii genle beraber sana denk rakipler geldi mi ne oluyor? Bu sefer biraz zorlanabiliyorsun. Ama zaten karşı atakta sistemi yıllardır aynı. 30, 40, 50 tane pozisyon, farklı pozisyonlar var. Hepsinin aynı şey oluyor. Onları ezberledikten sonra ne yapacağını gözün kapalı yaparsın. Tamamen bildiğiniz pratik olayı. Biz de yıllardan beri oynadığımız için ve yıllardan beri de iyi oynadığımız için karşı atağa gördüğünüz gibi 67 yıldız mı olmuş hocam?
Toplamda 67.
67 yıldız ve bizim oyunda hani ekstradan kastığımız yok ha.
Yok.
Her gün şu günlük 5 tane limite kadar oynuyoruz. Bitti.
Yani burası geniniz varsa şu an bence en az 116 gelsiniz. En az burada 40 yıldız olursunuz.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Bakın biliyorsunuz toplam tam 10 tane yan hesabımız var. Ve bunları her gün ben görevini tamamlıyorum. Ve burada hepsinde ne yapmaya başladım biliyor musunuz? Normalde sadece hepsinde bu 5 lira otomatik oynayıp bu zaten karşı atakta hem puan topluyordum hem de hepsi şampiyona çıkarıyordum. 1-2-3 maç kalıyordu. Efsane 1'de kalıyordu. Öyle tamamen hepsi şampiyona bırakıyordum. Ama bu ödülden beri, bu ödülü gördüğümüzden beri ve abim de bu şekilde görüyorsunuz burayı efsane bir şekilde tamamladı. Ve bundan sonra biraz gaza geldik. Hem bütün hesapları 116 gene yükselttik. Karşı atakta 115 gen olunca biraz zorlanabiliyorsun. Sinir olabiliyorsun. Hem de hepsini 116 yaptıktan sonra karşı atakta 10 yıldız, teknik direktörde 10 yıldız. Bütün hepsinde bunları yapmaya başladık. Birkaçında oldu, ikisinde de hepsini tamamlamaya çalışıyoruz. Yani inanılmaz zevkli. Bakın ikisinden bile tamam 40 yapamayabilirsin ama en azından 10'u yapın.
Evet.
Harbiden 20.000 cevher geliyor. Müthiş bir şey bu. Ekstradan.
Ya üçünden şunlara karşı atak 10. Teke tek 10. TD 10. 30 bin cevher.
Yani ben tek tek söylemiyorum çünkü tek tek biliyorsunuz bozuldu. Güncellemeden sonra tek tek kendi kendine kazanmamaya, oynamamaya başladığı için, karşı atak oynamaya başladığı için karşı atak daha güzel hale geldi.
Evet.
Ben o yüzden söylüyorum ama kendiniz oynadığınız için üçünden de 10 yaparsanız ne olur?
Şimdi
En az üçünden de 30k kazanırsınız.
30 bin. Evet. Yani şimdi karşı atak tamamen alışkanlık, pratik olayı.
Böyle bir güzellik var.
Teke tek. Teke tek tamamen hani o da diyeyim. Hani geniniz önemli ama tabii gen her şeyi kazandırmıyor. Aralarında en zor mod bu. Oynamak için. Çünkü tamamen sert bir rakibe karşı oynuyorsun. Ve çok senden düşük genli, çok senin kadrona koymayacağın adamlarla oynayan adamlar seni yenebiliyor bu modda. Maalesef öyle bir sinir bozucu olabiliyor.
Sinir bozucu oluyor ya.
Bilmem ne oluyor. Zaten oynayanlar biliyor. Ya buradan da bir 40 yıldız. Hani 40 yıldız olmasa bile 10 yapsan yine buradan bir 10.000 cevher alırsın. Hani tamamen hani oynamanız alışkanlık, ne yapmanız belli.
Evet.
Hani herkes farklı farklı taktiklerle oynuyor. Kimi top çeviriyor. Kimi direkt oynuyor. Kimi uzun paslı oynuyor. Kimi adam kaçırıyor. Herkes farklı farklı olay yöntemler oynuyor için bunu artık kendiniz nasıl oynuyorsunuz o şekilde oynayıp buradan puanınızı alabilirsiniz. TD modu. TD modu da tabii ki en önemli şey gen. Geniniz ne kadar yüksekse kazanma ihtimaliniz o kadar artıyor ve gördüğünüz gibi normalde bu Pogba hesabını biz çok kasmıyorduk hani tek tek TD modunda. Sadece günlük 5 tane oynatıyorduk. Bu sefer 50 yıldızda kastık ve gördüğünüz gibi şu anda 61 yıldızız.
Fena.
Taktiğimizi de gösterelim istiyorsan hacı.
Gelelim. Taktikleri soruyorsunuz. Geçen videoda göstermiştik. Bu videoda da yine gösterelim. Umarız etkili olur. İlk olarak görüyorsunuz.
Oyun kurma, hız 2, hız 2, pas 1, mantalite hücum, pozisyon alma organize.
2, 1. Aynen. Hücuma geldik.
Hücum pas 2, orta 1, şut 3, pozisyon alma serbest.
Savunma.
Savunma pres 3, genişlik 1, saldırganlık 2 ve defans hattı duruşta.
Bu şekilde.
Bu şekilde bir taktiğimiz var. Ama bu taktik işiye yarar mı? Şimdi şöyle söyleyeyim, TD modunda 40 yıldız olmak için 116 Belki zorlarsa, çok şanslı olursa olabilir.
Oldu bak. Yan hesaplarda 2-3 tanesi oldu şu an. En az 2-3 tanesi oldu bildiğim. 116 geldi. Ve bu taktikle. Onu belirteyim.
Hı. Yani 117 gen 110, 115 olamaz da 117 118 kesin olur da.
Ama 115 falan. Evet.
Hani en az 40 yıldız. Çünkü 40 yıldız olduktan sonra 50 yıldız olmak tamamen logo. Yani biz cevher için konuşuyoruz.
Doğru.
Logo için konuşmuyoruz.
Gereksiz yani. 50'yi alsan olacak.
<clears throat> Hani istiyorsan tabii olursun. Ama önemli olan 40 olmak cevher için. Yani baktığımız zaman bunlar böyle bir sistem yapmışlar. Bunu burada faydalanmak, bunları almak lazım.
Yani bunları yemek lazım.
Buradan 60 bin cevher.
Evet.
Hatta 20 de ödüller say 80. Hadi şöyle söyleyeyim ya. Hepsinden 10 10 10 30. Ödüllerden de 20 en az 50.
Ve bakın bak şunu söyleyelim. Bak. Şimdi bu hesap için söylüyorum sadece. Burada şimdi 60.000 değil mi mantıken geliyor.
Evet.
Ve
Aslında 50 oldu şu an. TGD'de de 40 olduktan sonra 10 da oradan 60.
60 diyelim şu an o da. Üstüne her hafta bu şampiyonluklarımızda hafta ödüllerden de bir gemi geçiyoruz. 80 diyelim. Ve üstüne de liglerden geldiğinde yani bu hesap her ay en az rahat bir şekilde sadece bu hem liglerin buradan 100 bini geçiyor.
Evet. Ha bir de şöyle söyleyeyim. Karşı tek ve teknik direktör modu. Ne kadar oynarsanız ligde de aktivite puanı o kadar kasarsanız aktivite puanı kasmanız ne demek?
Evet.
Daha yüksek sıralamada olup daha fazla lig fişi almanız demek ki. O da var.
Aynen.
Her şey etki ediyor.
Doğru, böyle bir şey de var.
Yani baktığımız zaman başka bir şey kaldı mı hocam?
Yok ama olay gerçekten biliyorsunuz yani ekranda önünüzde her gün görüyorsunuz burada.
Ya zaten şu an şöyle söyleyeyim. Oyunu düzgün oynayan bir kişi en az 116 altında olmaması lazım şu an.
Bunu yaparsanız. Doğru, doğru.
En az hani bak 116 altındaysa bir düşünsün, bir şeylere baksın.
Hani 2 hafta önce başlayan için demiyoruz bunu. Yani oyun normal şu an oynayan, bir yıldan beri atıyorum oynayan. Adam 116 olur.
En az.
Harbi, düzgün oynadıysa ama tabii.
En az.
Harbiden etkinlikleri oynadıysa kaçırmadıysa, şanslıysa tabii biraz şans da lazım. Yani o şekilde olur. Yani sistem bu. Anlatmak istedik. Umarız biraz gaza getirici bir video olmuştur. Çünkü cevher fena.
Vallahi gördüğünüz gibi biz hepsinde buradayız. Bizim ligde daha ilk baştan Mertcan diye bir arkadaş var. Direkt adam daha bir hafta olmadan hepsini tak tak 50. Helal olsun vallahi ona.
Evet mesela görüyorsunuz, helal olsun.
Helal selam olsun buradan kendisine.
Aynen öyle. Ve bakın yani her yer artık cevher paketi.
Hocam bak o kadar cevher harcadık. Burada hala cevher 300 bin.
Evet düşünün bak burayı hani
Onlar oradan gelmese şu an bu cevher bizim en az bir indir 60 bine 50 bin indir 200 bine gelmiş belki de.
yani burayı yok ettik biliyorsunuz. Neler neler açtık. Şimdi üçüncüsünü dolduruyoruz. Yani inanılmaz bir şey. Ve yani o yüzden cevher artık çok daha önemli geçen seneye göre.
Çünkü veya bütün paketler açılıyor.
Her yerde artık cevher var. O yüzden umarız sizi gaza getirici bir video olmuştur.
Daha 9 gün süremiz var. Bu 9 günde 5 bir şey var. Hani herkes yükseldikçe Senin yükselmen kolaylaşıyor. Çünkü niye?
Evet, öyle bir şey de var.
Bizim gibi böyle çok uğraşan adamlar iyice yükseliyor.
Aynen.
Bir de şöyle bir şey var. Bunun olma sebebi ne biliyor musunuz tamamen? Eşleştirme sistemi artık çok kolay.
Evet.
50 yıldızsız karşı atakta yıldız olmayan adam geliyor karşımıza.
İşte öyle bir olay da var. Rahatlık aslında.
Teknik direktör modunda aynı şekilde yeni FC şampiyon çıkmış adam geliyor. Tek tekte 30 yıldızsız hiç hani yıldız olmayan adam gözüküyor. Geliyor karşımıza.
Şöyle bir şey de var. Mesela yan hesaplarda 10'a çıkmaya çalışırken rakipler hep 115 gen. 116 gen çok nadir geliyor, onu da söyleyeyim. Mesela bak 116 gen olursan çok güzel bir avantajın var. 115 zorlar 10 yıldız için ama 116 çok kolay yaparsın. Hani zevk alırsın oynarken.
Evet.
Öyle bir güzelliği var. Yani olay böyle. Gerçekten hepinizin paketler açmasını, hani bu şekilde eğlenmesini oyundan istiyoruz. Umarız yaparsınız. Yani şu an yapıyorum. Yapacağım.
Yaptım.
Mutlaka yaptım bile.
Veya şunu söyleyeyim. Herkes şu an karşı atak tek tek teknik direktör modunda durumunuz da burada ne yazıyor?
Aynen, durumunu yazsın ya. Ne yani, durumunuz ne gidiyor şu anda?
Kaç yıldız yazıyor burada?
Yani ve eğer oynamadıysanız yani onları da yazın. Sonuna da oynamaya başlayacağım bu videodan sonra da diye yazarsanız da en azından görürüz, mutlu oluruz. Onu da belirtelim ve evet, olay bu şekildeydi. Videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.